Bakın arkadaşlar, çadır çiftliğini kurdurduktan sonra değerli Hakan abimiz eline sağlık. O kadar güzel bir işçilik yapmış ki toprağa bir nizam vermiş. Sanki kalıp beton atmış gibi tek bir seviyede çıkmış. Yaklaşık yerden yüksekliği toprağın şu üst taraf, çadırın üst tarafı yetmiş santime yakın bir meyil var. Yağmur yağdığı zaman bu meyilden akıp gidecek. Bir müddet sonra bu toprak oturma yapacak. Yağmurdan sonra biraz azalma yapacak. Tekrar kürekle bakın. Kürekle, kepçeyle olmaz bundan sonra. Kürekle geri eksilen toprağı geri tamamlayacak. Bu toprak bir sene sonra burada biten otların kökleriyle artık oraya zemin yapacak. Kayma riski tamamen kalkacak. Bu videoyu özellikle nasıl topraklanma yapılmalı, sırf onun için tekrar açtım yayını. Nizami bir şekilde topraklama işlemini yapmış. Ellerine sağlık diyorum abimizin. Cesur gel. Gel. Gel oğlum gel. Bu tarafta aynı. Bak. Mükemmel derecede topraklama işlemi var. Mis gibi. Bu şekilde topraklamayı yaparsanız çadırlarda bir sıkıntı çıkmaz.